Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ne yiyoruz çocuklar?
Noodle.
Yeah.
Noodle.
Bakalım tadı nasılmış. İlker sen ilk defa yiyorsun değil mi?
Peki ben yiyeceğim.
İnşallah. Sen de yiyeceksin.
Hmm.
Bakalım beğenecek misiniz? Hadi başlıyoruz.
Hmm, ben bekliyorum, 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 bekliyorum.
Ama çok sıcak İlker, dikkat et. Berken sen de al. Çok sıcak İlker.
Ama şunları değil.
Tamam, sen karıştır ve almaya çalış.
Arkadaşlar
Evet, önce karıştırıyoruz. Çok yardımcı olayım Berken.
çok sıcakmış.
Çok sıcak gerçekten. Dur.
Nasıl karıştıracağım o zaman?
Dur ben yardım. İki elinle tutuyorsun. Hadi şimdi. Yemeye çalış.
Benimkisi kaçtı mı?
Evet. Yemeye çalışın. Bakalım.
Aa. Hmm.
Nasıl?
Güzel.
Hadi Berken. Dur ben küçük yapayım. Sana.
Makarnadan daha güzel.
Hadi bakayım. Üfle. Tamam. Ve hadi şimdi Berken. Sanki ilk defa yiyor. Berken ilk defa yemiyor. Ve çok seviyor. İlker nasıl, beğendin değil mi?
Sadece sosu biraz değişik olmuş.
Ama zamanla alışıyorsun. Çok güzel tadı.
Hadi ver bunu.
Tamam. Hadi bakayım. Evet. Bence bir tabağa koyayım. Daha çabuk soğur. Berken sen de bir şey söyle. Nasıl, güzel mi tadı? İlker sence?
Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Afiyet olsun. Hadi şimdi Berken. Bravo.
Hadi.
Tamam, dikkat edeceğim. Sen bu tarafa doğru gel ki akmasın diye. Aferin. Bravo. Evet. Sen kaç yaşındasın İlker? Biraz muhabbet edelim.
Yedi yaş. E, ve de ben olacağım beş.
Nereye gidiyorsun? Berken de beş yaşında olacak. Tamam.
Ben de istersen.
Bravo. Devam ediyoruz. Peki. Başka ne demek istersiniz?
Güle güle.
Az kaldı. <laughs> Hadi Berke. Şimdi yaklaş. Hı. O bir bebek ağlayabilir her zaman.
O Sesil.
Hı hı. İlker'in kız kardeşi var. Adı da Sesil. Sesil de kaç yaşında?
İki.
Güzel. Nereye Berke?
Hmm, çok güzelmiş. Çok güzel.
Afiyet olsun. Haydi bakayım.
Haber istiyorum ben.
Tam birazdan hadi bitir.
Hayır.
Evet. Bunun adı neydi? Not.
Noodle.
Noodle. Noodle. Bunun tadı curry.
Ne?
Curry bir sos. Nerenin sosuydu belki? Çinlilerin mi? Hinduların mı?
Hmm.
<laughs> Yok değil değil, merak etme. Haydi gel Berken.
What?
Herkes duruyor, sen durmuyorsun. Hadi çabuk gel. Hadi üflüyoruz ve yiyoruz. Tamam, yeter. Bravo. Evet. Devam ediyoruz.
Seviyorum noodles.
Noodle. Ya bravo. Siz konuşabilirsiniz kameraya.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Güle güle arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Bak İlker ne, ne olabiliyor İlker'in tişörtüne bak.
Wow, değişik.
Ve de evet.
Wow.
Evet. Bu.
Çok güzel.
Bu. Hmm.
Devam ediyorum.
Bak. Elim temiz oldu. Anne, çünkü elim temiz oldu.
Olur. Dur Berken, yapma öyle.
O bak görüyorsun. Ben bildiğin oldu. <laughs> Hala sıcak. Hala sıcak, hala sıcak.
Hadi Berken sen de ye.
Oh, sıcak su.
Ben yardımcı olayım. Berken'e. Ama çok güzel tadı. Aa.
Sanki sosu daha fazla, fazla geldi gibi.
Tamam, bir dahakine daha az sos koyarız.
Çünkü ben sos çok sevmiyorum.
Tamam.
Noodles, noodles, noodles.
Şaka yapıyorum.
Tamam. Berken bugün boyama yaptı. Bakın. Elini ne yapmış.
<laughs> Yaparken ikimiz o kızdı, ağladı çünkü güzel yapamadı.
Evet.
Hayır, bu elle yapıyorum.
Bravo. Hadi şimdi noodles zamanı. Kaldırmasın elini. Sen su içmeden hiç yemek yemiyorsun.
Ne oldu? Ne oldu?
Noodles. Yani beğendiniz noodles'ları.
Aa!
Böyle yapacaksın. Böyle bekleteceksin. İçinde soğumaz zaten. Böyle bekleyeceksin, bekleyeceksin, bekleyeceksin. Sonra soğuyacak. Tamam mı? Doydun galiba.
Hı?
Doydun mu?
Hı hı.
Hadi bakayım. Belki. Çok güzelsiniz ikiniz. Berke'nin saçları bozulmuş.
Hı.
Büyüdü. Berke'nin saçını kesme.
Oh my God.
Berke'nin saçını <laughs> kesmemiz lazım.
Burada sos var.
Dur sileceğim.
Nerede?
Senin sosunda.
Tamam. Devam ediyoruz çocuklar.
Sus, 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 sus.
Bravo. Bye bye.
Bye bye.
Oo, bu.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Videoya like atmayı unutmayın.
Video like atmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bitti.
<laughs>